Kalorifer radyatörümüz delindiği zaman araç su eksiltmeye başlayacak. Özellikle motorun altından ya da paspasların o taraftan su damlatmaya başlayacak. Ön camda da buharlaşma oluşacaktır. Bunu geçici olarak bir çözüm ürettim ben buna. Nasıl yapabilirsiniz? Kalorifer düğmesi var içeriden. Hatta şuna bağlı. Bakın şurada bir vanası var. Görebiliyorsunuz. O vanaya bağlı. Buradan kapatabiliyoruz. İçeriden de kapatabiliyoruz ama yine de içeriye su girişi oluyor kalorifer peteğine. Şöyle yapabilirsiniz. Bakın şöyle bir parçayı, boru parçasını alıp bunları yerinden çıkarıp ikisini birbirine bağlayacaksınız. Nasıl yapıldığını da şimdi sizlere göstereceğim. Hortumlar kaynadığı için biraz sıcak su takviye yapacağız. Bakalım rahat çıkacak mı? Arkadan tornavida ile şöyle yanlamasına biraz ittirdiğim zaman çıkıyor. İşlem böylece tamam. Hortum katlanmasın diye buradan almadım. Buradan aldım. Bakın şu anda kalorifer peteği boşta. Bu şekilde idare edeceğiz. Sonradan petek değişimini sizlerle paylaşacağım.